Gökhan, koordinasyon boşta mı?
Kaza Kastamonu'nun Taşköprü ilçesi Sinop Kastamonu Karayolu Kuranköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Uğra İdaresi'ndeki otuz dört K B yirmi beş yetmiş sekiz plakalı İ T C Tur firmasına ait midibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yoldan çıkarak devrildi. Sürüklenen midibüs demir direğe çarparak durabildi. yirmi biri yerli turist, ikisi tur rehberi, iki sürücü olmak üzere yirmi beş kişinin bulunduğu araçtaki yirmi dört kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi.
Alacaklar hani yine gene şey yap. Şöyle elini gösterin üşüme yani. Onda bir şey yok.
İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, AFAD, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler minibüsün ön camından girerek yaralıları dışarı çıkarttı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan yaralılar il merkezi ve Taşköprü ilçesindeki hastanelere kaldırıldı. Bölgeye gelen vatandaşlar ise yerde müdahale edilen yaralıları yağmurdan şemsiyeleriyle korumaya çalıştı.
Sağ sol devam edelim. Hadi şuradan. O tarafa sen git. Hadi devam et. Tamam. Siz de. Az daha gel. Az daha gel. Gel gel gel. Gel. Evet. Yavaş. Yavaş. Şuradan bir. Gel. Az daha.
Elini şöyle alalım. Elini şöyle alalım.
Az daha. Dur yavaş.
Yolda kaza sebebiyle trafik akışı kontrollü olarak sağlanırken jandarma ve polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Öte yandan minibüsün tur için İstanbul'dan Sinop'a giden vatandaşları taşıdığı, araçtakilerin gezmek için Kastamonu'ya geldiği sırada kazanın yaşandığı öğrenildi.
Gelsin gelsin gelsin.
Bir ayakları açılsın, emin olalım.
Gelsin. Dur. Kaldır, ileri gel.
Gel ileri.
Gel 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 bırakma gel.
Bırakmadım.
Gel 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 gel. Az daha gel.
Kaç kişi
Tamam. Bindir gel.
Kastamonu Valiliğinden yapılan açıklamada Taşköprü Kastamonu Karayolu'nda yirmi bir otuz sıralarında tur minibüsünün yan yatması suretiyle trafik kazası meydana gelmiştir. yirmi beş yaralı olduğu ihbarı alınmış, yedi yaralı Taşköprü Devlet Hastanesi'ne, yedi yaralı Anadolu Hastanesi'ne, on yaralı Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne nakledilmiştir. Bir kazazede durumunun iyi olduğunu ifade ederek hastaneye getirilmeyi kabul etmemiştir. Hastaneye kaldırılan kazazedelerin tamamı hafif yaralıdır denildi.
Yok, onları gönderdim. Kimse hiç kimse yok mu? Bir defa bir tane var. Travmalı var.
Gülcan abla, öbürü oturabilir mi?
Travmalı, onu biz alacağız.
Öbürü oturabilir mi? Şu kombinasyon.
O oturmuyor. O da, o da işte sırt travmalı.
Kemeri var. Kemeri.
Bir dakika.
Bak plaka da aşağı taraf.